Kitabın adı Avrupa'da Müslüman Olmak. Yazarı Özcan Hıdır. Yazar, akademisyen bir kimliğe sahip olmakla birlikte çalışma alanı İslami ilimlerdir. Özellikle hadis ilmi konusunda yüksek ihtisas yapmış, çalışmalarını Yahudi ve Hristiyan kültürünün İslam, Kur'an ve hadislere etkisi tartışmaları, Hristiyan kültürünün ilk dönem zühd hadislerine ve zahidlerine tesiri, din ve kültürler arası etkileşim, Protestanlık, Martin Luther ve İslam, Batı'da İslam, Kur'an ve Hazreti Peygamber imajı, Batı'da Kur'an ve sünnete yaklaşımlar, Batı'da İslam'ın temsili, hadis oryantalizmi ve oksidentalizmi ve Avrupa'daki Türkler ve Müslümanların sosyo-kültürel ve eğitimle ilgili problemleri gibi konular üzerinde sürdürmektedir. Alanıyla ilgili ulusal birçok gazetede makaleleri yayınlanırken Türkçe, İngilizce, Arapça ve Flemenkçe dillerinde uluslararası sempozyumlarda tebliğ vermiştir. Yahudi kültürü ve hadisler, İslamafobi iki sıfır, Batı'da Hazreti Muhammed imajı gibi birçok konuda da eseri vardır. Kitabın yayıncısı Hayat Yayınları. Elimizdeki baskı iki bin on iki tarihine ait. Sayfa sayısı iki yüz yedi. Kitabın ön sözünde eserin muhtevasından kısaca bahsediliyor. Müslüman olarak yaşamanın İslam ülkelerinde dahi zor zanaat olduğu günümüzde genel olarak Batı, özelde de Avrupa ülkelerinde İslam'a yönelik meydan okumalara ve Müslüman olarak yaşamanın zorluklarının yanı sıra fırsatlarına dair farklı zamanlarda yazılmış muhtelif dergi ve gazetelerde yayınlanmış yazılardan oluştuğu ifade edilmiş. Eser, Batı ve Avrupa'daki Müslümanların dini, siyasi, psikolojik ve sosyokültürel durumları, problemleri ve bu problemlere yönelik çözüm önerileri üzerine yoğunlaşmıştır. Yazar, yaşadığı Hollanda merkezli bir olay ve durum anlatımı içinde olsa da genel bir Avrupa bakışı çizmektedir. Avrupa'da Müslümanların karşılaştığı sosyal, ekonomik ve siyasi meseleleri incelemiş, göçmenlik, entegrasyon ve kimlik politikaları gibi ana temalar işlenmiştir. Avrupa'da Müslümanların karşılaştığı önyargılar, yanlış anlamalar ve bu durumların toplum üzerindeki etkileri konularına değinilmiş. Yazar, Avrupa'da yaşayan Müslüman toplulukların çeşitliliğini ve bu çeşitliliğin Avrupa'nın sosyal dokusuyla nasıl iç içe geçtiğini ele almıştır. Avrupa Protestan Kiliseler Birliği'nin Hazreti Peygamber'in peygamberliğine dair gizlenen kararı ve Batı'da Hazreti Peygamber karşıtlığı, dört yüz yıllık Hollanda-Osmanlı-Türkiye ilişkilerine Wilders gölgesi mi, gayrimüslim ülkelerde oruç ve Ramazan'ın önemi gibi dikkat çekici başlıkları da içermektedir. Eser, sosyal bilimler ve çağdaş Müslüman toplulukların durumuyla ilgilenen araştırmacılar, öğrenciler ve genel okuyucular için uygundur. Ayrıca Avrupa'daki çok kültürlülük ve entegrasyon politikalarına ilgi duyan politikacılar, politika yapıcılar ve sivil toplum kuruluşları için de önemli bir kaynak olabilir. Avrupa'da Müslüman Olmak kitabının günümüz Avrupa'sında Müslüman topluluklarının karşılaştığı zorluklar ve fırsatlar hakkında kapsamlı bir anlayış sunarak okuyuculara zengin bir bilgi kaynağı sağladığını belirtebiliriz. Kitabın yeni baskısı olmadığı için güncel fiyat belirtemiyoruz. Ancak kitabı satın almak için ikinci el kitapçılara ve sahaflara bakabilirsiniz. Eserle ilgili görüş, düşünce ve yorumlarınızı videonun altına yorum olarak bekliyoruz. Bu eser ilgilisine tavsiyedir.